Hamıya salamlar dostlar. Bu günləri Çukurdayıq. Eyvallah abi. Sağ ol abi, sağ ol.
Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz olduğu için onları çok seviyoruz.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ olasın.
Baba ben 35 seneden beri şu semtteyim ben. 52 yaşındayım ben. Ben
Hamıya salamlar dostlar. Bu günləri heç vaxt yəni ki ağlıma gəlməzdi. Amma baxdığım serialın, yəni ki Çukurun olan yerində, yəni Çukurdayıq. Bilirsiniz ki dostlar, Çukurda Vartoğlu gəlib Çukur ala bilmədi. İdris babanın qardaşı ala bilmədi. Kardeşin ismi neydi onun? İdris babanın. Nə? Cumali, hə. Cumali ala bilmədi. Karakuzlar alamadı. Ama ben geldim Zevs olarak. Şimdi Çukur alacağım. Alacağım özdə alacağım. <laughs> Və dostlar, bugünkü qonağımız kimdir? Çukurdan olan Eymen kardeşimiz, gəl bura. Mənim heç xəbərim yox idi ki, işte Eymen Çukur uşağıdır. Ortalıq çocuğu deyil.
Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Evet.
Hə.
Ben bildiğiniz üzere taksici olan Eymen bu kardeşlerimize kışkırtma yaptı. Telefon hediye etti. Sağ olsun, var olsun.
Dəyməz.
Ben Eymen Pekgöz. Şimdi şöyle kardeşim, ben canlı yayın açtım. Yani sizin çektiğiniz videolardan sonra aşırı bir talep geldi. Ancak bir de içlerinde birkaç tane kendini bilmeyen insanlar, yani canlı video açıyorum. Bana Azerbaycan diliyle, yani anlamadığım bir dille selam gönderttiriyormuş gibi benden rica ediyorlar.
Hı.
Ben de ricalarını kırmak istemiyorum insanların.
Hı.
Bunları yaparken bana küfür söylettiriyorlar.
Ayıpdır ya. Evet ha.
Bizi şimdi bacı kardeşlerimiz izliyor.
Evet ha.
Hani küçük kardeşlerimiz izliyor, büyükler izliyor.
Abi bu neydi? Ben seni fenomen sayfanı gördüm.
Yakışmaz yani.
Fan sayfa.
Evet.
Bu ne lan?
<laughs> Benim adıma Eymen Fan Club açmışlar.
Nasıl oldu bu?
<laughs> Yani şundan bir hafta önce tanınmayan gariban taksici Eymen şu an zengin oldu. Fakir değilim ben artık.
Evet abi. Para verebilir misin bana para?
Veririm, kaç para istiyorsun ya?
1 TL.
Bir <laughs> ama zengin oldum ama Zevs'in sayesinde.
<laughs> Ha abi. Ya kardeşiz abi.
<laughs>
Gel. Abi benim kardeşim Coni'nin eli kurudu soyuktan yani şey olur mu?
Evet. Evet, soğuktan, evet.
Devam edelim de ya.
Tabii ki.
Gitti ya. <laughs> Burası çukur ya.
Evet.
Ha? Bizde de böyle bir yer var. Bineqedi.
Hı.
Naxcivani məsələn də. Naxcivani küçəsi.
Evet.
Anladın mı?
Anladım.
Yəni ki bu çukur nasıl kabadayalı yerdə yəni ki.
Hı hı.
Bizim Naxcivani də, Bineqedi də öyle bir yer.
Hı hı. Evet. Buradan oraya <laughs> selamlar olsun.
Ya böyle bir şey değil. Mesela bizim Bineqedi uşaqları və ya Naxcivani uşaqları buraya gelirsə buranı alırlar.
Evet. Hı hı. Şuradan geçemezler.
Geçemez mi? Gəl mərc eləyək. Şimdi öyle yapacağım. Şimdi Bineqedi uşaqları gələcək buraya.
Tamam, gelsin. Buraya geçemez.
Naxcivani uşaqları Tamam.
Yok, buradan geçemezler. Ha ama şu var.
Ha. Ha nə var?
Benim ismimi verirlerse o zaman geçerler.
Heç bir şey. Xəbəri yoxdur hala Naxcivani Bineqedi uşaqlar necədir? Abi yemin ederim gelip seni yortarlar burada.
Beni mi?
Sokarlar sana.
Beni bulamazlar.
Niye kaçarsın ha ona göre?
Hayır, bana ulaşana kadar zaten burada yiyenler bitirir işi.
Bu ne danışır abi? Abi sen gel Naxcivaniyə Bineqedi biz sana
<laughs> Ben gel. Onlar gelsin. Kardeşim Azerbaycan'dan geldi. Orada ünlü.
Anladım abi. Hoş geldin.
Şarkı oku bakalım onlara.
Akşam güneşi açıyor, yine dertlerin başlıyor.
Bura çukurda başlar abi.
Ufuktaki kızıl kuzu yüreğini ateşliyor. Dan dan dan. Kızıl güneş mezarını
Buna bir şey versevinsin.
Az pul yox da.
ateşliyor.
Gözlü.
Teşekkür ederiz dayı.
Aa, rica ederim.
Dayı teşekkür ederiz dayı.
Ne olsun abi? Bir ekmek yeriz be abi.
Demek ne abi sana gözlü abi.
Bir ekmek yeriz be abi.
100 TL abime.
Olur abi, Allah razı olsun.
Ay yo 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 yo.
Yok abi ha.
Yo öyle şey yapma abi.
Abi öyle şey olur mu?
Bir şarkı daha okuyayım mı abi?
Yok ben daha sen onu yaptın ya. Ben onu yapacağım şimdi. Anladın mı abi? Öyle şey yap.
Eğlenme, eğlenme söylem.
Tamam mı abi? Öpüyorum.
Eğlenme söylem abi.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Abi bir şarkı daha okuyayım mı sana?
Oku hadi içinde kalın.
İstersen oku.
Güzel ömrümün geçti tatlı canında. Buraya nereden geldin?
Sağ ol abi.
Görmez olsaydım.
Ayakkabılar da güzel yandı ha.
Dan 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 dan. Eti kendi öldürülmüş gönül dalım dan.
Gel davul da geldi gel.
Təsbehi çıxardıram.
Gel.
Sana güller verdim.
Gel gel.
Aha.
Vermez olsaydım. Dünyaya geleyim bir gün gözüme gittim. Dan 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 dan.
Abi o dangdang ne abi?
Senden başka.
Ağzına sağlık.
Allah razı olsun abi, sağ ol.
Sigara da vereyim sana, sen hiç git kahvede otur takıl kendine.
Al abi bu da.
Tamam abi, fark etmez.
Hadi bakalım. Buldun mu yolunu?
Allah razı olsun. Buldum abi.
Tamam baba hadi bakalım.
Sağ ol.
Evet kardeşler bugün çukurdayız. Doğru mu?
Evet, evet. Dostlar çukurdayıq yəni ki. Çukur ortalıq uşaqlar, ha?
He, ortalık uşaklı.
Gel buraya abi. Gel buraya. Nerelisin sen?
Suriyeli.
Nereli?
Suriye.
Suriyeli. Ben sandım çukurdasın sen.
Ne?
Yamaç nerede?
Yamaç gitti ya abi.
Yamaç'ı gönderdiler.
Biz yamaçı arıyoruz.
Yani yamacı zor bulursun ya.
Yandım.
Abi maskeni şurası bakabilir miyim izine? Ha.
Nereye abi?
Dur abi.
Çukur iş önce galiba.
Göremiyorum ki tam.
Bak Erco abimiz bizim burada çukurda, tamam mı?
Seçin.
Çukurun ilklerinden, eskilerinden, yerlilerindendir. iPhone 11'im çalıyor. <laughs>
Ha.
Çox adam qorxur bura girməyə. Bəzi insanlar var, deyirlər ki, ora getməyin, amma apasından da. Bir kardeşimiz bir şey söylemek istiyor abi.
Ne söyleyeyim?
Buraya bir girmek yasak mı?
Yasak değil. Ne yasak olsun ki, herkes giriyor.
Ama
Ama bazı insanlar
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
giremiyor.
Gençler hoş. Ne haber güzel olan ya?
daha giremiyor.
Anladım abi.
Ne yapayım? Merhaba güzel kardeşim, hoş
Selamünaleyküm.
Kahpelik yapıyorlar şuraya oğlum.
geldin. Olur mu öyle yasak baba, mahalle sizin bilmem ne.
Kahpelik yapıyorlar.
Konuş dayı bakalım biraz. Bak bu
Kimse...
Ertuğrul Bey konuş.
arkadaşlar Azerbaycan'dan benim kardeşlerim geldiler buraya.
Baba ben 35 seneden beri şu semtteyim ben. 52 yaşındayım ben. Ben orijinal. Kaç yaşındasın güzel oğlum benim?
Orijinal çukur. Ben 24. Bu iz var ya.
Tatudan bilinir köhnədir ona.
Bu, ne anlama geliyor bu?
Aile.
Heh.
Aile her şey.
Çatı.
Açılımını yap bakalım bize şimdi bunu.
Aile her şey.
Bak şimdi, çatı, anne, baba, kardeş, bacı.
Ha, böyle böyle açılımı yap. Söyle. Ne bu mesela?
Bir çatı, aile, anne, baba, bacı. All this family brother yani. İngilizcem var mı?
<laughs>
Ya bizim de bu var. Başka bir şey yok. Ne yapayım? Başka bir şey içmiyorum güzel oğlum.
Çukur evimiz, sebze abimiz.
Sağ ol, sağ ol abi. Deməli dostlar, Çukurun Dostlar Kahvesindəyik. Yəni ki, İdris Babanın oturduğu kahve, yəni Yamacın zaten.
İdris Babanın kafesi.
Selam abi. Eyvallah. Gəl bura bax, konkret Çukur.
Ellerim paspak, ellerim diken. Ellerin yağ, ellerin göğe. Açılmış ellerin niye? Kaçınılmazı görmeyeyim diye bu hülya gözüme perdeyi çeker. Ama bilmiyor ödenmiş bedel. Güneş yarına gebe. Tercümesi zor bir şeye dönüşür yaşam. Bölünür sofran, içinde endişe dövüşür hırsla. O gün üstümde gökyüzü parlar. Yeter gerçekliğin her gecede şüphe hükmünü sağlar. Kaybolur yastığın, sökülür yorgan. Ah, görmüyor onlar. Bilmiyorlar çiçek koklamayı. Bilmiyorlar neden kaçtığımı. Bilmiyor kavgayı, bilmiyor aşkı. Her şeye inat, bitmiyor şarkım. Kimse duymuyor alkış. Değişir her şeyin, kimliğin yeter.
Heç fikirləşməzdim ki, İdris Babanın oturduğu yerdə indi gəlib çay içəm. Kofe özdə.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bugün yaşandı ölüm.
Uşaq var, yəni serialda gördüyümüz yerdəyik bu dəqiqə İdris Babanın yanında. Özü olmasa da
Abi, duyuyor musun beni? Çukur artık benim, biliyor musun?
Evet. Geldik buraya. Çukuru almaya geldi Zevs kardeşim.
Almaya gelmedim abi. Ben almışım. İdris Baba'nın yerinde oturuyorum şu anda. Ha.
Ver elini öpelim yiğidim.
Yo, elimi öpme abi.
Ver elini öpelim.
İdris Baba yapıyor ya böyle.
Coni, artık taksicilik bitti.
Nasıl? Söyle.
Bitti artık taksicilik. Taksicilik yok.
Ne yapıyorsun be?
Bundan sonra baba olacağız.
Ha, babam olacak.
Evet.
Yo abi, baba ben olacağım. <laughs> Ha, tamam abi.
Beraber olacağız. Kardeş.
mən də sizin adamınız olum, has adamınız.
Adamımız değil, sen de bizim kardeşimizsin bundan sonra.
Deməli dostlar, Eymen kardeşimizin yeğeni, ha? Adı ne abi?
Doğrudur. Özay.
Özay. Oğlum korktum lan ben.
<laughs> Abi ne iş yapıyorsun sen?
Ben bundan ilk Çukur dizisinde personeldim, çalışıyordum. 4 sene korumalık yaptım burada.
Geri döndüremezler. Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezler.
Evet, Çukurun korumalığı.
Evet.
Ha. Mesela aktörlerin.
Dizi sektöründe aktörleri koruyorduk burada.
Ha, vay vay.
Evet.
Yamaç'ı konuşuyor mu?
Evet, konuşuyorduk, görüşüyorduk. Hepsi sıcakkanlı insanlar.
Onu görürsen söyle ki artık benim Çukur, tamam mı?
Zor ya.
Nasıl zor?
Zor. Burada oturabilirsin. Sıkıntı yok. Burada herkes oturuyor.
Abi sıkıntı yoksa sıkıntı var biliyorsun.
Yani.
<laughs>
<laughs> Yani sen babasın.
Bundan sonra burada bu taksiciliği bıraktım artık. Bundan sonra buradayım.
Hasta mısın sen?
<laughs> Modum değişti artık. Ha. 11'i de aldım zaten.
Ya abi sen taksili bırakma. Tamam mı?
Olub olacaq pristup nemir olmuş. Vasmoy söhbət dağlı cavan şir olmuş. San kaz ver zığda da cabir olmuş.
Abi diyorum Allah'ın kısmetine bak, sizi buldum ya.
Evet.
Yemin ederim yani ki hiç vaxt düşünmem ki yani çukura geleceğim. Nasıl oldu anlamadım.
Eymen abi sağ olsun. Bana gelmeden önce telefon açtı.
Ha, sağ olsun.
Geleceğini bildirdi. Sağ olsun.
Biz burayı alacağız Özay bugün.
İnşallah.
Ben ucu aldım ya abi.
Burası Medet'in evi.
Ha. Ha burası Medet'in evi mi?
Evet. Bu sokak yamaç arabayla geliyor. Üstü açık arabayla.
Ha.
İçinde çocuk, kız var.
Ha abi.
Yamaç şimdi arabayla bu yoldan geliyor.
Bu yoldan geliyor.
Yanında çocuk, kız burada parkın içinde kızı.
Evet. Ha.
Kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun.
Dondum hala. Video like elə özüm ölüm başımı xarab eləmə. Hə. Vartolun evinə mi gidiyoruz?
Vartolun evi burası. Sarı bina olan yer. Daha önceden maviydi.
Ha. Dostlar baxın dostlar. Vartoğlu'nun evidir. Rəngi dəyişib deyirlər. O vaxt nə rəngi idi? Yeşil miydi?
Burası maviydi.
Ha mavi idi, mavi. Bir dənə fraqment var. Vartoğlu gəlir, evdə ağlayır da. Mamasının evidir burası. Uzaqdan götürüb baxsınlar. Yəqin ki başa düşərsiniz. Süper abi. Satılıyor mu abi bura? <laughs>
Paraya gerek yok, biz alacağız burayı.
Ha, hiçbir şey.
Biz burayı çekeceğiz.
Almaya geldik.
Süper, hiçbir şey.
Abi ne yapıyorsun baba?
Ne yapıyorsun kardeşim? Eyvallah.
Selam abi, selam.
Bir de şeye çıkalım. Bu Vartolu'la Sadiş'in Vartolu'yla Sadiş'in çocukken kalp içinde SS yaptığı yer var.
Nasıl? Ha, anladım abi. Var mı orada seyiri?
Takıldıkları yer.
Ha, takıldıkları yer ha.
<laughs> Sadiş'le. <laughs>
Anladım.
Küçük İdris'in olduğu yer.
Ha, anladım.
<laughs> Özay bize bir şarkı okur musun Çukur'dan?
Abi.
<laughs>
Bak burası.
Çeto.
Ha, Çeto. Burası Çeto'nun vurulduğu yer.
Ha, hıyar çeto. Ben onu sevmiyorum abi.
<laughs> Ama 30 saniye öncesini kesersin.
Ha, anladım.
<laughs> Çeto'nun vurulduğu yer burası.
Çeto'yu burada bitirdik kanka.
Ha, anladım Çeto'nu.
Çeto burada.
Yamaç burada vuruyor.
Yadında la Çeto. Sen çetilədi mi burada? Abi o Çeto burada olursa, olsaydı yani ki onu tesbihle böyle yapardım bak. Bak buna. Görüyor musun bunu? Baba kafasına bak. Tık. Biliyor musun bu ne?
Yok.
Attın ya. Evet abi, burası neresi?
Burası Vartolu Medet'le arabayla buradan şu taraftan geliyor.
Ha, şu tarafta.
Medet Vartolu buradan arabadan iniyor. Medet'e sen git diyor.
Bir ay doğar ilk akşamdan gece, neydem neydem gece.
Dur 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 dur. Gel geri. Geri gel, geri gel. Dur.
Şavkı vurur pencerede,
Ne oldu abi? Medet siz eve geçin. Abi ben de geleyim.
dağlar
Eve geç, eve geç.
Yolcum üşümüş nasıl edem?
Sonra Vartolu böyle geliyor.
Aa, anladım abi. Aa, aa. <laughs> Ama böyle değil abi ha.
Böyle gelmiyor.
Böyle ha. Böyle gelmiyor.
<laughs> Böyle düşerek gelmiyor.
<laughs>
<laughs>
Ha, bildim anasını dostlar. Şeydi.
Buradan geliyor. Burada SS yaptığı yer var.
Yolcum üşümüş nasıl
Duvarın arkasından Saadet'le Salih'in SS yapıyorlar çocuk.
Sesi ne? Sesi ne? Saadet. Saadet'le. Ha, Salih. Ha, anladım abi. Anladım.
Burası orası.
Gel oraya çekelim de.
Duvarın
haramı, açma yaramı, perişanım.
yazılar yazılmış. Gözükmeyebilir.
Ha, iyi o.
Burada olması gerekiyor.
Niye yazmışlar ya?
Buraya er gelen ismini yazıyor.
Ha.
Çukurda gezdiğine dair.
Çok fena yapmışlar ama.
Ancak buradaydı. Bak bu duvarı yıkmışlar burayı.
Buralardaydı ha. Divara coşçaş. Ha, yıkmışlar ulan.
Bu duvarı yıkmışlar.
Niye böyle yapmışlar? Şimdi beni kızıyorum, görüyor musun ya? <laughs>
Saadet bu yeşil çatıdan intihar etmeye kalkıyor.
Allah Allah. Abi güreşelim mi abi burada? <laughs>
Ama bayağı soğuk, hiç gerek yok. Hep bu sokaktan
Bak
Şimdi abi.
böyle tabutu.
kardan yürüdü, buzdan yürüdüğümüz için öyle oluyor.
<laughs> Abi bak.
Şu an Uludağ'dayız. <laughs> İşte bu sokaktan yürüyorlar.
Evet, anladım abi. Şimdi abi bir şey söyleyeyim.
Evet.
Dostlar, sizden xahişim odur ki, gəlmiş yəni <laughs> yavaş yavaş ya.
Kameraman da gitti.
Sizdən xahişim odur ki dostlar, kanalımıza abunə olun. Nə də olsun çalışıram da. Uje 1 milyon abunə nə qədər qalıb? 400 min qalıb yoxsa nə qədər?
Ha.
Şimdi çukuru koruyan gençlerin takıldıkları çatıya çıkıyoruz.
Gitti abi.
Özel bize yardımcı ol kardeşim.
Yəni dostlar, hər adam bura girə bilmir. Bax, Qurana and olsun. Çünki Eymen qardaşımız burada tanınmış adamdır. Hamı tanıyır yəni ki.
Bundan sonra siz de tanınmışsınız burada.
Öpüyorum abi.
Benim olan sizin.
Sağ ol abi, çox sağ ol. Çukur oğlanı da, çukur uşağı. Ortalıq uşağı yox bir. Duxumuz var, çukur uşağı olun. <laughs> Ortalıq uşağı nədir?
Burası Türk hamam.
Ha, anladım. Oo.
Sen biliyor musun? Bak kapıyı aç, sağda
Biliyorum.
Çukura gelirseniz bu abimizin de hamamına gelin, yıkanın.
anahtar var. Anahtar var. Tamam mı? Anahtar var. Onu aç lambayı. Sonra kapıyı kapat. Yukarı çık.
Tamam.
<clears throat> Ama kiremitlerde zıplama falan yok ha.
Yok.
Sağ olun.
Yok yok.
Bir de yukarısı.
Abi Azerbaycan ne demek istersiniz Azerbaycan'a?
Kangal
Azerbaycan'a sevgiler.
Sağ olun abi, çox sağ olun.
Sen de.
Kardeşiz abi.
Evet, aynen öyle.
Sağ ol.
Türk hamamı.
Ha, Türk hamamı.
Türk hamamı yani eski bir Türk hamamı. Çukurun en eski hamamlarından bir tane. Anladın?
Allah. Gitti ya.
Sen birazdan kimse yaptırırsın burada kendine.
Ha, narahat.
Ben sizi götürecektim ya sen.
Abi burada kisəliyirlər mi? Bir dakika. Ne olsun abi, ben senin gibi değilim de, ben bomba oğlanlardan.
Bak buralarda hep koşuyorlar, buralarda da sahne çekildi.
Ha. Çekildi mi?
Arkadaşlar buraya para verip giremeyeceğiniz yerler.
Evet abi.
Buralara sadece eski hatırımıza giriyoruz yani. Buranın parayla ilgili bir şey değil.
Yani sözümüz geçtiği için giriyoruz buralara.
Anlıyor musunuz?
Sağ olun abi.
Dikkat et.
Bunlar olmasa çəkənməzdim. İşıq lazımdır yoxsa yox işıq?
Hə, yox,
Hə, şey.
Buraları filmden başka çekebilecek kimse yok yani. İlk defa biziz. Takip edin kardeşim yolu.
Dostlar, suyun içində bir dəqiqə sizə görə, yəni ki, gəlmişik çukura bu saniyə. Çox bərbad gündədir buralar, amma istəyirəm ki, hər bir şey göstərim. Ən ətraflı video bizim kanaldadır, yəni ki, onu bilin. Ya əlimizi hər yana atmışıq, gəl. Gel abi, gel. Abi burada beni öldürmek mi istiyorsunuz?
Gel kardeşim.
Ha? Oo, yadıma düşdü. Haydi yadıma düşdü abi.
Telefonumu cebime koymak istiyorum herhangi bir zarar görmemesi için.
Tamam abi.
Yoksa sana bir tane daha sokmam lazım.
Abi zarar görürsen yenisini alırız.
Adamsın.
Şimdi davay qalx yuxarı, başımı xarab eləmə. Gel abi. Ha.
Buralarda hep koşuyorlar. Bu çatılar.
Çukur mu burası abi? Ha.
Burası çukurun çatısı.
Çukurun çatısı. Nereden bakıyordular çukura?
Bura.
Buradan da buralardan.
Şu taşın üstünden bakıyorlar aşağıya.
Ha, anladım. Yavaş olun.
Normalde bunları karlı olmasa güzel koşular yapardım burada da farklı.
Ha, evet abi.
Bunlarda biz bile sahne aldık yani. Dikkat edin burada. Buradan böyle bakıyorlar aşağıya.
Süper. Süper abi.
Araçların geldiğini görüyorlar. Buradan meşale yakıyorlar. Kırmızı meşale.
Şöyle.
Ha, evet abi.
Bayrak sallıyorlar.
<laughs> Gelen var.
Şimdi abi sana sokacaklar burada yani ki.
Evet. Bana kim sokacak?
Ha, burası senin ha çukur.
Burası benim ya.
Abi danış da yani ki kaç yıldır burada yaşıyorsun?
Şimdi şöyle söyleyeyim kardeşim.
Ben 26 yaşındayım.
Evet.
Yaklaşık bir üst mahallede doğdum. Bir üst mahallede şöyle çekebiliriz. Bir üst mahallede doğdum kardeşim.
Evet.
O doğduktan sonra işte 8-10 yaşlarımda buraya gelmeye başladım. Bu kardeşlerimiz bu kadardı. Ben arabayla geçiyordum, bunlar arkamdan koşuyorlardı.
Şimdi senden büyük abi.
<laughs> Evet. Kardeşlerimi büyüttük.
Ha, Allah yardım
Ondan sonra yani biz 26 senedir buradayız. Doğma büyüme buralıyız.
Yani abi sen ortalık çocuğu değilsin. Sen çukur çocuğusun.
Yok, çukur çocuğuyuz biz.
Ama bizde ortalık çocuklar var.
Ha doğru. Burada da var.
Ortalık çocuğu Zamin.
Burada da var.
Burada da var ortalık çocukları. Ortalık çocukları burada da var kardeşim.
Anladım abi.
Yani dediğim gibi buralara para verseniz gelip göremeyeceğiniz yerler. Belki aşağı sokakları gezebilirsiniz ama buralara çıkmak.
Sağ ol abi. Yani buradan abi arka saltı vurabilir misin?
Çıkmak imkansız. Nasıl?
Arka takla atabilir misin?
Ben mi?
Oraya.
Atarım da işte şimdi şey kar falan var kardeşim. <laughs> Şimdi yapmayalım.
Deməli, dəyərli izləyicilər, görün qismətə bax. Deməli, kinoda Meke var. Onun evidir bu. Amma əslində taksiçi qardaşımızın evidir.
Benim değil yani benim amcamın evi. Özel.
S*** sənə.
Ondan da sizi tanıştırabilirim şimdi.
<laughs> Anladım abi, ha. Anladım. Yəni bunların evidir. Görün qismətə bax da, Allaha qurban olum. Yəni ki, abi bu nasıl oldu ya?
Evet.
Ben seni nereden buldum lan?
Fenerbahçe. El kaldırdım, bizi buldun.
Sevindiğimde şimdi senin kafanı keseceğim.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
<laughs> Ya kardeşimsin abi. Bunların abi hepsi şaka da yani anlıyorsun da.
Biliyorum biliyorum kardeşim artık yani öyle artık beni kızdıramazsın.
Şaka olmazsa yani ki keserim ya. <laughs> Tamam abi. Hiçbir şey. Tamam.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık. Beni bugün ayılt. Hey sen dalgın kadın.